Zamanlı zamansız para isteyen de oluyor. İstediklerini alamadıklarında bina sakinlerine terör estiren de. Bazı yerlerde çeteleşmiş site yönetimlerinden bahsediyorum elbette. Mağdurların sayısı bir hayli fazla ancak seslerini duyuracakları bir adres, bir kurum şimdiye kadar yoktu. Yakın zamanda dile getirmiştim. yirmi altı dernek birleşti, bir federasyon kurdu. İşte o federasyon bugün itibariyle hayata geçti. Bundan böyle site kartellerine geçit yok gibi.
Toplantıda hesabını alırsınız. Sen kimsin?
Bana elini alıp da şey tehdit edemez beni.
Evimi satmak istiyorum, evimi sattırmıyorlar, silah çekiyorlar.
Bu çete gruplarının site bütçelerine dadanması bizleri federasyonu kurmaya doğru yol aldırdı.
İstanbul'da birçok sitede site yöneticileri kat maliklerine adeta çete gibi çökmüş durumda.
Mafya mısınız siz lan? Bana saldıramazsın. Siz, bana saldıramazsın. Beni tehdit edemezsin. Yok.
Çete tabii ki ya.
Artık kendimizi esir kampında gibi hissediyoruz biz bu sitede.
Kimi onlardan fazla para istiyor.
Mesela üç yüz elli, dört yüz, işte şurası yapılacak ekstra para.
Standardın olmadığı yerde herkes kendisine göre bir bütçeleme yaptığı zaman vatandaşın mağduriyetine yol açabiliyor.
Hiçbir işlem yapmadan insanlara baskıyla para toplamaya çalışıyorlar.
Niye vermiyorsunuz bu belgeleri? Denetçiye belgeleri niye vermiyorsunuz?
Kimi ise vermediği zaman onları tehdit ediyor. Hatta bu tehdidin boyutu ölüme kadar gidiyor.
Beni ölümle tehdit etti, onun kağıdı.
Ölümle mi tehdit etti?
Yok öyle bir şey. Silah çekiyor. Ayağıma silah çekti.
İşte tam da bu noktada yirmi altı dernek bir araya geldi ve federasyon kurmaya başladı. Federasyonda artık site yöneticileri sınava tabi tutulacak.
Bu sertifikayı alamayan, bu sınavları geçemeyen yönetici hiçbir suretle yönetici olmasını istemiyoruz.
Federasyon sözde yönetici